Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Evet, bu hadisi şeriften yola çıkacak olursak Kur'an kurslarının önemini anlamak çok da zor değil. Bugün o kurslardan birinin daha temeli atıldı sayın seyirciler. Karatay ilçesi Yenikent köyündeki kursun yaz aylarına yetiştirilmesi planlanıyor.
Yenikent köyündeki Kur'an kursunun temel atma töreni Dernek Başkanı Seyfettin Yasak'ın konuşmasıyla başladı.
Temelini atacağımız Kur'an kursu bin dokuz yüz kırk iki metrekare arsa üzerine iki yüz elli metrekare mekana oturmuş, bodrum katla beraber üç kattan ibarettir.
Karatay Müftü Vekili Remzi Kaya da Kur'an eğitiminin önemine vurgu yaptı.
Mesleği, uzmanlık alanı ne olursa olsun insanın öğreneceği, okuyacağı tek ve birinci kitap Kur'an'dır. Kur'an rahmettir, hidayettir, şifadır, onsuz olmaz.
Kur'an kursunun yapımında hayırseverlere büyük görev düştüğünü hatırlatan Belediye Başkanı Mehmet Hançerli de destek sözü verdi.
Katın birisini biz alalım. Bir tanesinde zaten demiri kalıbı yapılmış, geriye bir tek kat kalıyor. Orada da koyunlar var. Hepsi bu. Değerli Hazırun, inşallah Sayın Başkanım katın birinin demirini, kalıbını, betonunu neyse kalıpçı zaten vardı burada da. Biz alalım. Akabinde de açılışında inşallah çevre düzenlemesinde alalım.
Karatay Kaymakamı Mustafa Altıntaş ise cehaletin önüne geçmek için çaba gösterdiklerini belirtti.
Çocuklarımızın normal eğitimden yararlanmasını sağlayalım. Buradaki eğitimden yararlanmasını sağlayalım. Bizim en önemli eksikliğimiz cehalet. Cehaleti ortadan kaldırdığımız zaman, çocuklarımızı eğitim, eğitime verdiği zaman, eğittiğimiz zaman e, cehalet eksikliği eğitimle tamamlanmış ve giderilmiş olur.
Kur'an kursunun temeli İl Müftüsü Şükrü Özbuğday'ın yaptığı dua ile atıldı.
Bu ilim, irfan, maneviyat yuvamızı, Kur'an kursumuzu Yenikent köyümüz, ilçemiz, Konya'mız ve halkımız için hayırlı, uğurlu ve mübarek eyle.
Selçuklu Değerler Eğitimi Projesi sivil toplum kuruluşlarının da desteğiyle başarıyla